Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Kıymetli değerli takipçilerimiz, yayınımız bir huddamın daveti hakkında olacaktır. Bu huddam ruhani, ulvi bir huddamdır. Yani Müslüman bir huddamdır. Bu huddam birçok alanda, bu huddamda sırlı ilimleri öğrenebilirsiniz. Birçok bilgiyi size öğretebilir. Birçok alanda birçok haberlere ulaşabilirsiniz. Mana aleminde bu huddamlarla, esmaların huddamlarıyla irtibata geçmek için bir nevi hem istihbarat hüddamı hem de sizin insanlarla olan iletişimleriniz, saklı olan gömüleri, hazinelerin yerini göstermesi için bu konuda büyü ve sihir size yapılmışsa bu huddam bu haberi size verir. Üzerinizdeki nazarın olup olmadığını, kimler tarafından size nasıl bir büyü yapıldığını, bu büyünün nerede saklandığını, neyle yapıldığını size bunu belirtir. Öncelikle 8 gün boyunca riyazat ile oruç tutuyorsunuz, hayvani gıdaları tüketmiyorsunuz. Bu yukarıda ekranda görünen vefki misk ve amber mürekkebi ile cuma günü ikindi ezanından sonra yazıyorsunuz. Bunun dışındaki mürekkepleri kesinlikle yazmayın, işlem etkisini göstermez. 8 günün sonunda ya şerahiyyen, ya şerahiyyen 100 defa zikrediyorsunuz. Ve yatsıdan sonra da yine aynı şekilde 1000 defa ya şerahiyyen, ya şerahiyyen zikredip tek olan bir odada uyuyorsunuz. Allah'ın izniyle bu gelecek ve sizinle irtibata geçecektir. Bunu 5 cuma üst üste uygulayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.